Evet, 2 gün önceki videoda CX Beyblade'lerinin parçalarından bahsetmiştik. İşte Metal Wheel, Assist Wheel tarzı şeyler demiştik. Tilki Bey'in kombosu falan sızdırılmıştı demiştik ve bugün hem Tilki Bey'i hem de yani Tilki Bey'in değil de CX'in parçaları sızdırıldı. Bu parçaları da Tilki Bey üstünden sızdırıldı tahmin edebileceğiniz gibi. Bugün bu videoda onu inceleyeceğiz. Fakat hala değilseniz aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hızlıca videomuza geçiyoruz. Evet, işte şu anda karşınızda Tilki Bey'in üstünden CX parçaları burada. Şu anda gördüğünüz prong ve chip'in birleşimi, yani gear chip. Hemen bu gördüğünüz arkadaşlar ortadaki metal wheel ve onun altındaki assist wheel, solda ratchet, onun altında da bit'i görebilirsiniz. Yani bu birazcık Shogun stile benziyor arkadaşlar bu assist wheel olayı. Shogun stilde yani Zero G Beyblade'lerinde şu clear wheel'ı alta takıyorduk. Üstten bakınca görünmüyordu, alttan bakınca görünüyordu. Bu da ona benziyor. Üstten bakınca clear wheel yani assist wheel görünmüyor, alttan bakınca görünüyor. Arkadan da böyle görünüyor arkadaşlar. Gear chip'in gövdesi gayet uzun. Hem metal wheel hem de assist wheel oturması için. O chip ve assist wheel çıkıp oraya farklı chipler ve assist wheel'lar gelebilir arkadaşlar. Yani örnek verelim, Exu kendi CX Bey'inin atıyorum çipini çıkarıp ne bileyim Hells'in çipini takabilir veya Hells assist wheel'ını çıkarıp Dran'ın assist wheel'ını takabilir. Yani böyle kombinasyonlar yapabilecek savaşçılar, animede de gerçek hayatta da oyuncular. Bu şekilde assist wheel'la metal wheel'ın birleşimi bu şekilde. Assist wheel arkadan böyle görünecek, şeffaf. Bu da arkadaşlar bit ve ratchet'la birlikte görünüşü. Böyle hani metali olmayan basit ufacık bir Beyblade gibi duruyor. Ama bu da iyi yani, kalın. Ve şu da şu fotoğrafta da görebileceğiniz üzere assist wheel arkadaşlar sadece bu beyde mi veya başka diğer beylerde mi öyle bilmiyorum ama böyle alta doğru bir eğimi var. Yani alta doğru yokuşlu. Gördüğünüz gibi tam olarak blade'in altına oturmuyor. Alta doğru bir yokuşu var. Diğer Beyblade'lerde de böyle mi olur bilmiyorum. Ama burada hani ters gibi. Şöyle düşünün. Şu fotoğrafta gördüğünüz şeyin üstünde metal bir parça oturtulmuş gibi. Yani şöyle kestiğimde sanki plastik bir Beyblade. Böyle yaptığım zaman hani metali oturtulmuş kalın bir Beyblade gibi. Bu da gayet kalın görünüyor aslında şu anda saldırılar için. Bu şekilde de şöyle göstereyim. Bu fotoğrafta da bir Zero G Bey ile karşılaştırmasını görüyoruz. Ronin Dragoon'du galiba bunun adı. Dark Knight Dragoon da <laughs> diyebiliriz. 3 tane O var Beyblade'de.
Yani evet, sızıntılar bu şekilde. Kendi fikirlerimi de paylaşacak olursam açıkçası gayet güzel olmuş ve şöyle de bir şey diyeceğim. Normal tasarımlarda, yani Unique Line ve Basic Line tasarımlarında plastik parça Blade'in altına oturtulurken ve Blade'in altında oluyordu. Biz yandan baktığımızda o çıkıntıları görebiliyorduk. Yani şu an anlatamadım ama ekrana koyarım arkadaşlar. Blade'in altında olurken, yani üstten baktığımızda altında görünürken bu sefer CX Beyblade'lerinde sanıyorum ki direkt üstten baktığımızda göreceğiz. Yani Basic Line ve Unique Line'da plastik altta dururken Custom Line'da, yani sızıntılara göre CX'in açılımı Custom Line. Custom Line'da üstten bakınca görünüyor. Yani anlayacağınız o. Evet, metalin de bir gövdesi var böyle hani Gear Chip'in girmesi için. O da güzel olmuş ve kalın da duruyor, hani şey gibi duruyor, nasıl anlatsam. Bu kasis sistemine birazcık benziyor aslında. Assist Wheel, Metal Wheel'ın altına tam şekline göre yani. Birazcık Burst serisindeki 5. sezonda gördüğümüz kasis sistemine benziyor. Ama ondan ya birazcık benziyor <laughs> sadece, dediğim gibi. Çok alakası var diyemeyiz ama bu şekilde yani sızıntılar. Daha fazla sızıntı gelirse yine videosunu çekip yayınlarım. Evet, bugünlük bu kadardı. Evet, video buraya kadar dostlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz içerik için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sormak istediğiniz bir şey varsa veya video fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca sağ altta da Instagram adresim var. Oraya da gidip bir takip ederseniz sevinirim. Oraya da bir ziyaret edin yani. Beyblade tutkunuz varsa ve bu tutkuyu daha da büyütmek istiyorsanız Wonder Blader kanalının peşini bırakmayın, kanaldan ayrılmayın. Sizin zevklerinize göre Beyblade videoları hız kesmeden gelmeye devam edecek. Ve bugünlük benden bu kadar. Yeni bir videoya görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.